Bizim sohbetlerimiz Allah'a şükür çok kaliteli oluyor. Çünkü hakkı konuşuyoruz. Delillere dayalı konuşuyoruz. Bilimden konuşuyoruz. Biz kendimiz de çok zevk alıyoruz konuştuklarımızdan, anlattıklarımızdan. Çok faydalanıyoruz, bilgileniyoruz. Hem de izleyenlerin de inşallah çok faydalandığını ümit ediyoruz. O niyetle anlatıyoruz.
İnşallah.
Müslümanların ortamı genel olarak hep böyle kültürlü, kaliteli, canlı, neşeli, dinamik bir ortam oluyor. Yani bizim burada sohbetler sırasında da aynı halimiz, tavrımız.
Evet.
Normal hayatımızda da aynıyız. Çünkü bir Müslümanın hayatının tümüne yansıyan bir kalite anlayışı var.
Evet.
Bu kalite en ufak şeyde dahi kendini belli ediyor. Kişinin konuşmasından, kıyafetinden, yapmış olduğu konuşmalardan, esprilerinden, biz bunları hepsinden anlayabiliyoruz. Müslüman bu kalitesinin tam karşısında da basitlik anlayışı var. Bunu da görüyoruz toplumda.
Evet. İnşallah.
Özellikle dindar olarak bilinen kimseler içerisinde dahi şeytanın telkiniyle, etkisiyle böyle bir kültürün yaygınlaşmış olduğunu biz görüyoruz. Yani basitlik deyince akla hemen çok kelime anlamıyla basitlik gelmesin. Şuradan kaynaklanan bir basitlik, yani din ahlakını tam olarak özümsememiş, Allah'ın rızasını kazanma konusunda yeterince gayretli, istekli olmayan bir yapının sonucu aslında bu basitlik anlayışı. Ve bu basitlik de tüm tavırlara yansıyor.
Ya.
İnşallah.
Bu kişilerin biz genel haline, tavrına baktığımızda bir yapmacıklık, samimiyetsizlik hakim olduğunu görüyoruz hayatlarının her alanına. Çünkü bu işte gafletten kaynaklanıyor aslında. Allah'ı yeterince anlamaktan, Allah'a yakın olma konusunda yeterince bir istek duymamaktan kaynaklanıyor. Ama ne zaman ki kişi kendi ruhunu Allah'a yaklaşma konusunda istekli, gayretli bir hale getirirse o zaman işte tüm hayatına yansıyan bir kalite gelmiş oluyor inşallah Müslümanların.
Ama sadece sohbet için demiyorum. Genel yaşantıya da baktığımızda müminin samimiyeti tamam konuşmasından, sözünden, tavrından, aynı zamanda hareketlerinden de anlaşılıyor inşallah.
İnşallah.
Şimdi samimiyetsiz bir insan tamam çok bilgiye sahip olabilir.
Hı hı.
Gerçek manada Allah'a iman etmiyordur ama bilgisi vardır o konuda. O konuda insanlara bazı şeyler söyleyebilir. Ki Allah ayetlerde Münafıkın suresinde belirtiyor. Onlar yani cüsseli yapıları beğeni kazanmaktadır diyor. Konuştukları zaman da dinlersin diyor inşallah. Ama onlar ahşap boş kütük gibidirler dayandırılmış diyor Allah.
Evet.
Yani tamam baktığında karşında bir insan var. Düzgün işte şeklen fiziken düzgün. Çok da güzel konuşabiliyor. Ama içinde Allah'a tam bir iman yok. İçi bomboş inşallah. Ve bu hayatına da yansıyor bu insanların baktığımızda. Çünkü mümin tavrı gösteremiyor. Mümin samimiyetini görmüyorsunuz. Ve aslında hikmet de olmuyor konuştuklarında. Davranışlarında hikmet de olmuyor. Bu özel mümine has bir durum inşallah. Özel bir durum. Allah'ın hikmet vermesi, güzel konuşması, güzel tavırı sergilemesi inşallah. Temiz olması mümine has özel bir durum inşallah. O da samimiyetten kaynaklanıyor.
Evet.
Kartal'ın dediği gibi Allah'a yakınlıktan inşallah. Allah'ın dinine, Kur'an'a yakınlıktan kaynaklanan bir durum.